dört Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da on iki yirmi dört Haziran tarihlerinde NATO'nun hava tatbikatı var. yirmi beş ülkeden iki bin yirmi uçak ve on bin asker katılıyor. Doğu hava sahası on on dört, Güney on üç on yedi ve Kuzey hava sahası on altı yirmi saatleri arasında uçuşlara kapalı olacak. Hava Taşımacılığı Birliği hava trafiğinde bu yüzden gecikmeler ve aksamalar olabileceğini açıkladı. Program hala tam belli değil. Bazı uçuşlar ertelenebilir, bazıları diğer havalimanlarına alınabilir. Komple bir iptal olmayacak ama on iki yirmi dört Haziran'da uçak biletiniz varsa öncesinde mutlaka havayolu şirketinden son durumu teyit etmenizde fayda var. NATO beşinci madde senaryosu uyguluyor. Herhangi bir NATO ülkesine yapılan saldırı tüm NATO ülkelerine yapılmış sayılacak. Bu durumda da birbirlerinin yardımına gidecekler. Ancak şu ana kadar henüz böyle bir şey çok şükür gerçekleşmedi. Almanya'da Federal Sağlık Bakanı Lauterbach eczanelerdeki ilaç sıkıntısıyla ilgili konuştu. Bu sorun on yıldır var, şimdiye kadar hiçbir şey yapılmamış dedi. İlaçların yüzde sekseni uzak doğudan ithal, bir ilaçta patent koruması kalkınca onu herkes üretebiliyor. Bu durumda Almanya'da üretmek pahalı oluyor ve üretim uzak doğu ülkelerine kayıyor. Oradaki fabrikada bir sorun çıkarsa, örneğin fabrika yanarsa ya da ham madde sıkıntısı olursa o ilacı çoğu yerde bulamıyorsunuz. Almanya Nisan ayında daha yüksek fiyattan ilaç alabilmek için bir yasa çıkardı ancak bu yasa daha Eyaletler Meclisi'nden geçecek. Yaz gelecek, yonca bitecek ve çocuklar antibiyotik içebilecekler. Ölme eşeğim ölme. Tabipler Birliği herkes evinde kullanmadığı ilaçları başkalarına versin diyerek halka imece çağrısı yapmıştı. İlaçlar için bir tür bit pazarı kurulması düşünülüyor. Sağlık Bakanı da olur böyle şeyler zaten eskiden de vardı diyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Orada da bürokrasi devreye giriyor. İnşallah hallolur. Sağlık Bakanı maske mecburiyetine ilişkin açıklamalarda da bulundu. Maske zorunluluğu işe yaradı mı yaramadı mı bu tam olarak bilinmiyor. Ancak diğer önlemlerle birlikte değerlendirilebiliyor. Yeterli araştırma yok. F D P bunu eleştirdi. Kubicki ne yazık ki Robert Koch Enstitüsü'nün bilançosu felaket dedi. kırk dokuz avroluk bilet başladı. Bunu ya bir uygulamadan, akıllı telefon uygulamasından alacaksınız ya da gidip gişelerden alacaksınız. Otomatlarda satılmıyor. Gişelerde bu yüzden uzun kuyruklar var. App'lerden satın almak daha kolay. Ben de öyle yaptım. Trenlerde aşırı bir yoğunluk olmadı. Biraz daha yoğun ama idare eder. dokuz avroluk bilet döneminde fenalar fenalardı. Gerçi henüz hafta sonu gelmedi. Bakalım cumartesi günü ne olacak? Cumartesi Trakyalıların Hıdrellez etkinliğine katılacağım inşallah. Bayern'de tren gelir de gidebilirsem tabii.
Tren gelir, hoş gelir, şöyle bir türkümüz vardı. Çocukluğumdan beri şunu düşünürüm. Bilecik türküsü, oradaki lümü lümü güzel gel bize. Lümü lümü ne demek diye lamanın çoğulu olabilir mi? Bu arada dünyanın ilk ve tek lütfen lamalara tükürmeyin tabelasını da Türkiye'de bir hayvanat bahçesinde görmüştüm. Bu hayvanlar doğası gereği korkarlarsa tükürürler. Federal hükümet yeni otoban inşa etme konusunda da anlaştı. Ulaştırma Bakanı otoyol projelerinin hızlandırılacağını söyledi. Yollarda da hep inşaat var. Hele A üç hep inşaat. Ama normalmiş. Geçenlerde bir mühendis kardeşimiz yazmıştı. Normal dedi, gece gündüz çalışıyoruz dedi. Allah kolaylık versin. yüz kırk dört yeni yol yapılacak, yol yaptı. Yeşiller karşı çıktı ama engelleyemedi. Otomobil ve silah lobisi çok güçlü. Bunlar her türlü dediklerini yaptırıyor. İktidarda S D U varmış, Yeşiller varmış. Onlar için fark etmiyor. Yol yapımı da devam ediyor. Savaş da devam ediyor. Çok enteresan bir açıklama da Maliye Bakanı Lindner'den geldi. Eyaletler mülteciler için sürekli ek para istiyor. Maliye Bakanı, biz hep bütçe açığı veriyoruz federal hükümet olarak. Eyaletler hep fazla veriyor. Asıl federal hükümet eyaletlerden destek istemeli dedi. Bu o kadar saçma bir şey ki bence buna hiçbir eyalet cevap bile veremez. Almanya cidden enteresan bir yer haline geldi. İlaç yok diyorsunuz. Sağlık Bakanı zaten yoktu diyor. Maske yasağı işe yaradı mı diye soruyor muhalefet. Bilmiyorum diyor. Maliye Bakanı'ndan eyaletler para istiyor. Asıl siz bize verin diye cevap veriyor. Hakikaten enteresan bir yer oldu. Aslında bir komedi programı yapmak lazım. Güleriz ağlanacak halimize. Avrupa Merkez Bankası yedinci kez faiz arttırımına karar verdi. A B D'de de faizler arttırıldı. Bu nedenle emlak fiyatlarında düşüş bekleniyor. Berlin'de bir kişi okulda iki öğrenciyi bıçakladı. Saldırganın psikolojik sorunları olduğu tahmin ediliyor. Saksonya-Anhalt eyaletinde de S P D'nin göçmen kökenli bir milletvekili olan Diaby'nin seçim ofisi ateşe verildi. Aşırı sağcılardan şüpheleniliyor. Yok canım, onlar yapar mı? Döner mafyası yapmıştır. N S U cinayetlerinde yıllarca öyle demişlerdi. Fransa'da Macron sokağa çıkmaya korkuyor. Ziyaret edeceği lisenin yakınındaki tüm gösteriler yasaklandı. Buna rağmen protesto eden olursa yedi bin beş yüz avro para cezası alacak. Sendikalar yine de protesto çağrısı yaptı. Neyse ki şimdilik protesto edenleri Fransa'da henüz tutuklamıyorlar. Belçika'da iki yüz elli belediye dilenciliği yasakladı. İnsan Hakları Enstitüsü bunun insan haklarına aykırı olduğunu savundu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dilencilik yapmayı insan hakları kapsamına alıyor. Bu da enteresan bir görüş. Batı bazen değerleri çok zorluyor. Dilencilik yapmak değil, yapmamak insan haklarına tabi olmalı. Devlet her vatandaşına dilenciliğe muhtaç olmayacak desteği zaten vermeli. Bir yerde oturuyorsunuz, bir dilenci gelince bütün moraliniz, motivasyonunuz bozuluyor. Hele İstanbul'da dışarıda bir şey yiyemezsiniz. Adım başı bir çocuk dilencilik yapıyor. Sürekli masaya gelip bir şey istiyorlar. Üstelik bu maalesef çok normal karşılanmaya başlamış. Bizim Türkiye'de bu çocuk işçiliğini de Normalleştirmememiz lazım. Gidin herhangi bir tekstil atölyesinde üç kuruşa çalıştırılan binlerce çocuk bulabilirsiniz. Lokantalarda çocuk garsonlar, komiler var. Herkesin gözü önünde çalışıyorlar. Savcı da orada yemek yiyor, siyasetçi de orada yemek yiyor. Hepsine normal geliyor. O da çocuk, bu da çocuk. İnsan Hakları Mahkemesi'ne kalırsa dilencilik yapmak insan hakkı, her şey tamam. Bir bu eksikti. Bu kararı da almış oldular, tam oldu. İsviçre büyük bankalarda üst yöneticilere ödenen ikramiyeleri sınırlandırma kararı aldı. Sosyal Demokratlar bir banka batınca zararı halkın vergilerinden karşılanıyor ama kar edince para üst yönetime prim olarak dağıtılıyor diyerek böyle bir önerge vermişti. Yetmez ama evet diyoruz. Bunun yerine bankayı bırakın batsın. Niye kurtarıyorsunuz? Vatandaş batınca kimse kurtarmıyor. on sekiz yaşında bir çocuk telefon almış, ödeyememiş. Onu kimse kurtarmıyor. Yıllarca onun sıkıntısını çekiyor ama yüzlerce milyar doları batıran bir bankaysanız sizi şak diye kurtarıyorlar. Sonra şak bir on milyar dolar daha. Avusturya Silahlı Kuvvetleri savaş uçaklarıyla eğitime başladı. on iki Mayıs'a kadar tatbikatlar var. Gürültü duyarsanız korkmayın. Süpersonik menzilde bin iki yüz kilometrenin üstünde uçarsa bir savaş uçağı böyle bomba patlamış gibi bir ses çıkıyor. Hollanda, Ukrayna lideri Zelenski'yi ağırlıyor. Başbakan Rutte, Ukrayna'ya F on altı uçakları vermenin tabu olmadığını söyledi. Verebiliriz'e getirdi. Bunu yaparlarsa savaşın seyri değişir ama Batı Ukrayna'yı ölmeyecek kadar destekliyor. Bugün İkinci Dünya Savaşı'nı anma günü Hollanda'da. Bayraklar yarıya indirildi. Saat sekizde saygı duruşu yapıldı. Her şey iki dakikalığına durdu. Hollanda yarın da bağımsızlık gününü kutlayacak. Ülke genelinde birçok festival düzenlenecek. Savaşlarsa tüm dünyada hala devam ediyor. Sudan'da da iç savaş var. Yüz binlerce insan evini terk etmek zorunda kaldı. Biz pek takip etmedik. Almanya yedi yüz kişiyi gitti oradan tahliye etti. Savaşın bir sonucu da meşrubatlarda kullanılan bir tür sakıza artık zor ulaşılması oldu. Bu madde olmadan kola yapılamıyor çünkü. Biz de içmeyiz, zaten zararlı ama başka ürünlerde de kullanılıyormuş. İkinci Dünya Savaşı'nda da böyle bir şey olmuştu. Almanya'da kola bulunamıyordu çünkü Amerika boykot uyguluyordu. Ham madde göndermiyordu. Kolanın Almanya müdürü gitti elindeki malzemelerle yeni bir içecek üretmeye çalıştı. Bu üründe bol bol portakal kullandılar. Çünkü İtalya Almanya'nın müttefikiydi ve orada iyi portakallar yetişiyordu. İçeceğin adını da Fanta koydular. Almanca Fantastiş'in kısaltmasıydı. Yani Fanta'yı Amerikalılar değil Almanlar buldu. Savaştan sonra Coca-Cola baktı ki bu güzel bir şey olmuş, tüm dünyaya satmaya başladı. Hayat hakikaten çok garip. Bir boykot nelere sebep oluyor? Bu boykot kelimesinin kökeni de ilginç. Bu aslında bir kişinin adı. Charles Boycott diye bir adam. Bir toprak ağası. İrlandalılar tarım ürünlerini İngilizlere satıyordu. Anlaşamadılar. İstediklerini vermeyen toprak ağalarını boykot etmeye başladılar. Bu Charles Boycott da bunların en önemlisiydi. Bu eyleme bu yüzden onun ismini verdiler. İngilizceye bu şekilde geçti. Oradan da Türkçe'ye yerleşti.
Savaşlar ara sıra böyle ilginç şeylere de vesile olur ama neticede hepsi kötüdür. Masum insanlar ölür. Remarque'nin dediği gibi bir savaşa katılan herkes ölür. Ruhen ya da bedenen bir savaştan kimse sağ çıkamaz. İdam mahkumlarının bile ikinci bir şansı oluyor bazen. Ama savaşa katılan herkes mutlaka ölür. Osmanlı'da idamına karar verilen bir kişi eğer önemli biri ise bazen son bir şansı olurdu. Cellatla yarış, bildiğiniz koşu yapardı. Eğer kazanırsa idam edilmezdi ama İstanbul'u terk ederdi. Yarışı cellat kazanırsa, ki genelde öyle olurdu, cellat kurbanını koşup gittiği yerde beklerdi. Elinde bir bardak şerbet olurdu. Şerbet kırmızıysa kesin öldürecek demekti. Beyazsa idamdan vazgeçildiğine delaletti. Bu gelenek on dokuzuncu yüzyıla kadar sürdü. Bu yarışı kazanan ve canını son anda kurtaran son mahkum Sadrazam Hacı Salih Paşa oldu. Hatta sonra vali yapıldı. Belki çok şanslıydı. Belki de ölenler kadar şanslı değildi. Onu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Çünkü insan aradığı nedir bilmiyor. Bir Arife Ata şiiri gibi. Ağlıyorlardı gözlerinden bir damla yaş akmadan. Yanıyorlardı içlerinden bir kıvılcım taşmadan. Yıkılıyorlardı ayakta durmaya çalışmadan. Dolaşıyorlardı bilmeden, yıkıntılardan kaçmadan. Aradıkları neydi onlar da bilmiyordu ama çaresizliği biliyorlardı. Şanslı mıydılar acaba yaşamayı başaranlar? Hoşça kalın.